Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün mutfağın vazgeçilmez parçalarından Arzum Blender setini yakından inceleyeceğiz. Setimiz tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tasarlanmış. 1500 wattlık gücü olan ürünümüzle hızlı sonuçlar alacağınızdan emin olabilirsiniz. Çift taraflı paslanmaz çelik bıçağı sayesinde ise ekstra keskinlik sunuyor. Bu sayede yapmak istediğiniz işlerinizi istediğiniz kıvamda yapabilirsiniz. Blenderımızın doğrayıcı hazne kapasitesi 750 mililitredir. Haznenin geniş olması büyük avantaj bence. Ürünümüzün ölçü kabı kapasitesi ise 900 mililitredir. Ölçü kabının da geniş olması avantajları çoğaltmakta ve tüm işlerinizi tek seferde yapabileceğiniz anlamına gelmektedir. Isıya dayanıklı paslanmaz çelik çubuk blenderımızı dilediğiniz gıda türlerinde kullanabilirsiniz. Özellikle çorbalar için çok başarılı sonuçlar verdiğini göreceksiniz. Kolay yıkanabilen parçaları sayesinde hiçbir şekilde zorluk yaşamayacaksınız. Siz de 3 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.